Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ege. Arkadaşlar bugün sizlerle uzun zamandır yapmadığım şeyi yapacağım. Zaten yaklaşık bir, bir aydır falan video çekmiyorum. Sebebini boş verin, üşengeçliğimden de. <laughs> TikTok'a, Instagram'a falan video çekiyordum ama buraya video çekmiyordum. Burayı aksattığımı düşünerek, yani evet aksattım. Buraya da bir video çekeyim dedim. Bugünkü konumuz arkadaşlar şu. Şubat ayında okuduğum kitaplar. Ya ben normalde böyle videolar çekmeyi sevmem arkadaşlar. Ben bilgi içerikli videolar çekmeyi seviyorum ama kanalımda maalesef bunlar mevcut değil şu an. Onda biraz da kelime dağarcığımı geliştirerek yani kendimi hazırlamaya çalışıyorum. Öyle videolar daha fazla çekeceğim. Yani elimde bir sürü kaynak var yoksa. Mesela köy endüstrileriyle ilgili, Türkiye nasıl kalkınırla ilgili falan bir sürü video çekmeyi düşünüyorum. Bugünkü Şubat ayında okuduğumuz kitapları size anlatmaya çalışacağım. Kahvenizi alın. Hazırsanız başlıyoruz. Arkadaşlar ilk kitabımız George Petrov'dan. Umarım iyi telaffuz etmişimdir çünkü İngilizcem berbat. Neydi bunun adı? <laughs> İdealist Öğretmen. Arkadaşlar kitap öncelikle acayip kısa bir kitap. seksen yedi sayfa, altmış yedinci sayfasına kadar konuyu anlatıyor. Ondan sonra yazarın hayatını. Ben yazarın hayatında okudum. Son üç beş sayfa kala bıraktım. Niye bıraktım? Herhalde arkadaşlar üşengeçliğimdendir, o da üç beş sayfa kala bırakmıştım. Keşke okusaydım diyorum ama. Arkadaşlar kitabımıza geliş, gelirsek Raczynski diye bir tane üniversitede bir profesör abimiz var. Raczynski arkadaşlar çok bilgili bir profesör. Hani e, bütün arkadaşlar ondan saygıyla bahseder. Herkes onun gibi olmak ister. Ama tabii ki roman değil bu kitap. Bir gün arkadaşlar Raczynski bir karar alıyor ve üniversiteyi bırakıp ülkenin keşfedilmemiş köylerine gidiyor. Sebebi ise ülkede keşfedilmemiş cevherleri bulup ve onları keşfetmek. Arkadaşlar diyor ne yapıyorsun sen, delirdin mi, kafayı mı yedin, kariyerini yırtıp atıyorsun. Sebebi ise bir köye gideceksin. Köydeki çocukların keşfedilmemiş yeteneklerini mi keşfedeceksin diyorlar. Sen mi yapacaksın bunu diyorlar. Evet ben yapacağım diyor. Bayağı arkadaşlarla kavga ediyor, üniversite rektörüyle kavga ediyor. Herkesle kavga ederek, tartışarak üniversiteden ayrılıyor ve sonraki oradaki hani köyde yaptıklarını, derslerini falan harika bir şekilde görüyorsunuz. Ben bir saate yakın bir zamanda bitirdim. altmış yedi sayfa. seksen sayfasına kadar, seksen beş sayfasına kadar okudum. Harika bir kitap arkadaşlar. Altını bayağı çizdiğim yer var. Şu anda ablam okuyor. Hatta ablama verdim. Deli bir kitap arkadaşlar. Mutlaka okumalısınız. Hatta Beyaz Zambaklar Ülkesi de var. Bu yazarın Atatürk'ün müfredata koymak istediği bir kitap. Keşke bu iki kitabı, iki kitabı koysak diyorum. Çünkü bu iki kitabı okusak hani kaçıncı sınıfta okunabilir bundan? sekizinci sınıftan itibaren öğrencilerimiz okuyabilir. Deli vahşeti, vahşet bir kitap. Biraz daha abarttım ama harbiden abartılacak bir kitap ve harika. Şimdi isterseniz başka kitabımıza bakalım neler varmış. Arkadaşlar diğer kitabımız İnce Mehmet. İlk defa, yani ilk defa değil mi, uzun zaman sonra bir roman okudum. En son Martini'de falan okumuştum herhalde bir, bir, bir buçuk sene önce. Ben de iki cildi var arkadaşlar. Yaşar Kemal'in birinci cildini okudum. Diğerinin üçte birindeyim. Sayfa yüz elli, yüz altmış ikideymişim. Yani kitap zaten dört yüz altmış sayfa. Bunu da bir üç beş günde bitiririm herhalde.
Yaşar Kemal'den bahsetmek istersek arkadaşlar, kendisi nerede doğmuştu? Doğu elinde doğmuştu. Kendisi Kürt asıllı. Arkadaşlar Osmaniye'ye göç ediyor ailesiyle. Kısa bir bilgi vereyim. Osmaniye'ye tutunduktan sonra kendisi iş bulmak için İstanbul'a gidiyor. İstanbul'a gittiğinde de yanında tek bir şey var. O da İnce Mehmet'in biraz yazılmış sayfaları. İnce Mehmet'i o zamanlarda yazıyor. Yaşar Kemal arkadaşlar Türk Edebiyatı'nın Victor Hugo'su, Dostoyevski'si olabilir. Yani arkasındaki böyle e, bakın mesela kimlerin yazısı varmış. T-Boxter diye bir gazete var. T O. Yani İngilizcem kötü arkadaşlar, kusura bakmayın. Yaşar Kemal şaşılacak ölçüde yaratıcı demiş. Dehşeti vahşet bir kitap arkadaşlar Yaşar Kemal'in kitapları. Başka kitaplarını da aldım, onları da göstereceğim. Kitaptan kısa bahsedeceksek arkadaşlar ben Adana'da oturuyorum. Şans eseri burada Çukurova'yı anlatıyor. Çukurova yöresini, Mersin yöresini. Mersin yok yüzde on kısımdır ama Çukurova'yı daha çok anlatıyor. Ağalık sistemini daha iyi anlıyorsunuz. İçinde Mustafa Kemal Paşa da İsmet Paşa da geçiyor. Konuyu arkadaşlar uzun uzun anlatsa herhalde bir saat sürer bunun anlatılması. En iyisi siz alın okuyun birinci cildini. Zaten kitapta her gün uçuyor arkadaşlar fiyatları. Yine de konuşmuyorum ama siz alın görün, yüz altmış liraydı herhalde birinci cildi. Bayağı pahalı bu kitaplar. Mükemmel bir kitaptır. Okumazsanız çok şey kaybedersiniz. Dostoyevski'nin Suç ve Cezası gibi eşitlik bir şey bunlar. Hani bu da dünyaya ün kazanması gereken bir kitap. Zaten kazanmış ama daha fazla kazanması gerekiyor. Bir Suç ve Ceza, bir Victor Hugo kadar tanınması gerekiyor. Victor Hugo orada yazar kadar tanınması gerekiyor. Bu iki kitap göstereyim tekrardan. İkisinin dış kapağı aynı, sadece yazılar farklı. Toplamda dört kitap. Şimdi diğer kitabımıza geçelim. Ee, Sinan Meydan Sarı Paşam. Arkadaşlar bu arada umarım okuduğum kitaplar eksik değildir. Çünkü ben okuduğum kitapları hatırlamıyorum hangi ayda okuduğumu. Bunu da iki gün önce bitirdim. Sarı Paşam Sinan Meydan. Sinan Meydan'ı gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Bazen objektiflikten çıkıyor, objektiflikten çıkıyor ama olsun, seviyorum kendisini. Sarı Paşam arkadaşlar Mustafa Kemal'e ait bir roman. Ama tabii ki gerçekleri anlatıyor herhalde. Yani kaynak kısmı biraz daha geniş olsa daha güvenilir olurdu. Az bir kaynak kısmı var. Kaynakta bakıyorum hangi kitaplar var. Şu an tarihi ilgilendiren. Mesela İsmail Hakkı Uzunçarşı'nın Büyük Osmanlı Tarihi cilt birincisini kullan, birincisini kullanmış, arkada yazıyor. Aa, bakın bir kitap daha var. Türkiye'nin Çağdaş Düşünce Tarihini de kullanmış. Onda gözüm çarptı. Sarı Paşam Sinan Meydan'dan kısaca bahsetmek istersek Atatürk'ün tamamen hayatını değil arkadaşlar. Atatürk ilk baş nerede doğdu? Selanik'in o zaman yapısını. Ama önce bir dakika, Selanik'in fethiyle başlıyor arkadaşlar. Orası bayağı bir saran bir şey. Hatta hangi Maria'ydı galiba. Maria'nın rüyasını anlatıyor. Ne kadar doğru bilmiyorum. Kitabı okuyunca görürsünüz Maria'nın rüyasını. Mükemmel bir kitap. Bu arada hastayım, kusura bakmayın, bazen burnumu çekiyorum. İşte ilk baş Selanik'in fethini anlatıyor. Ondan sonra Selanik'in etnik yapısını, sonra e, Osmanlı'nın çevirdiği oraya diktiği camilerden falan da örnek veriyor. Sonrasında arkadaşlar Selanik'te bir Mustafa Kemal Sarı Paşa'mız doğuyor. Onun, onun soyundan bilgi veriyor. İşte Konya'nın Karaman ilçesinden, yörüklerinden Selanik'e gönderilen Türkler iskan politikasıyla.
Annesini anlatıyor, babasını anlatıyor, nasıl tanıştılar, işte Ali, e, Ali Rıza Efendi ne iş yapıyor, Zübeyde Hanım'ın hayatını biraz da olsa bunlara kesit vererek ilk başlarda anlatıyor. Sonra Mustafa Kemal Atatürk doğuyor ve sonra gençlik yılları harika bir şekilde anlatılıyor. Ben şahsen kendimi şu an Atatürk sanıyorum, abartmak gibi olmasın. Atatürk'ün lise hayatını harika bir şekilde anlatmış. Ee, sonra Atatürk'ün askeriyle eserdeki anılarını küçükken Atatürk'ü hocası dövüyordu bildiğiniz gibi. Medresedeydi galiba. İşte Ali Rıza, Ali Rıza Bey öldükten sonra Atatürk'ün ne yaptı, Ali Zübeyde Hanım'ın ne gibi şeylerde davrandı. İttihat ve Terakki'yi de son anlatıyor. Son yüz sayfası İttihat ve Terakki üzerine Talat Paşa, işte Doktor Nazım falan buralarda güzel bir şekilde anlatılmış. Yani arkadaşlar Mustafa Kemal'in lisedeki, liseli bir gençlik çağındaki bir çocuğun nasıl olduğunu görmek isterseniz işte o zaman tabii daha olgunlar orası, yani şu an bizim gibi gençler değiller. Bakın üstünde zaten Atatürk'ün gençlik fotoğrafları var. Atatürk ve Abdülhamit. Dehşet bir kitap arkadaşlar. Galiba bütün kitaplarda kullanacağım onu. Bu ay gerçekten çok güzel kitaplar var çünkü elimde. Şöyle göstereyim. Bu da böyle. Diğer kitabımıza bakalım neymiş. Diğer kitabımız arkadaşlar kitap fuarından aldığım Türk Mitoloji Sistemi. Şubat birde başladım. Herhalde yirmi günde falan bitti. Şu aracı al-, aldırış etmeyin. Orada bir çizdiğim bir yer var. O yüzden oraya koydum. Türk mitolojik sistemi Türk mitolojisine sıfırdan başlamak için uygun bir kitap mı? Değil. Daha ileri, daha sade anlatışları vardır. Bu biraz daha ağıra kaçar diye düşünüyorum. Ekrana koyarım belki arkadaşlar daha hafiflerini. Çünkü ben Türk mitolojisi hakkında daha yani çok geniş çaplı bir fikre sahip değilim. Çünkü az kitap okudum ama başlangıç seviyesi için uygun bir kitap değil. Ama Türk mitolojisini biraz böyle Yunan mitolojisine de hakimiyetiniz varsa anlarsınız yani. Güzel sade bir kitap diyeceğim. Sade değil. Orta derece. Sadenin bir tık üstü ağır bir kitap. Ötüken'den çıkıyor. Fiyatı aşırı pahalı. iki yüz doksan beş lira mıydı? yüz doksan beş lira mıydı? Neydi? Daha sadeleri ise ben anlamıyorum abi. Ötüken niye bu kadar pahalı? Hala anlamış değilim. Birden konuyu atladım ama Türk işte Bahattin Ögel'in kitapları falan, İslam Türkler çok pahalı arkadaşlar. İncecik bir kitaba yüz lira veriyorsun ya. İş Bankası'nı bu yüzden çok seviyorum. Kalın olsa da bazen çok uzak kaçmış oluyor. Arkadaşlar Feridun Emecen olması lazım. Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluşu ve yükselişi diye kitabı var. bin üç yüz ile bin altı yüz arasında anlatıyor. Amazon'da yetmiş beş liraydı. Taş çatlasın İş Bankası'nda da yüz yirmi beş veya yüz elli lira falandır. Bayağı uygun kitaplar. Şu kitaba gelirsek <laughs> arkadaşlar. Eğer Türk mitolojisiyle ilgili bir bilginiz varsa alın okuyun yani. Sağlam kitap, kaynağı falan da var. Kaynağı yani sağlam. Altında da hep kaynak bildiriyor zaten. Sağlam kitaptır. Bunu da okuyabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar okuduğum kitapları bir geçtim. Daha var mı hatırlamıyorum daha ne okuduğumu. Şöyle bakıyorum kitaplara da herhalde daha yok ya. Yani varsa da zaten videonun açıklamasını yazarım. Elimde üç tane kitap var. Ay sonuna kadar bunları okumayı düşünüyorum. Sabahattin Ali, Kuyucaklı Yusuf.
Yaşar Kemal Ağrı Dağı'nın Efsanesi. Stephen Hawking Büyük Sorulara Kısa Yanıtlar. Bu kitapları da okumak istiyorum. Şu an bu ay dört tane kitap okumuşum. İnce Mehmet'i de sayarsam beş olacak. Bunları da okursam sekiz. Yani benim için güzel bir ay olacak. Umarım okuyabilirim. Zaten şunlar ince kitaplar. Ya bakın bir kitap vardı, onu unuttum. Arkadaşlar şurada. Bunu buraya koymuşum sırf düzen için. Bunu da şu an okuyorum. Bunu da üçte biri bitti. Türkkaya Ataöv, Ataöv, Amerikan Emperyalizmin Doğuşu ve Yükselişi. yüz yirminci sayfadayım kitap. dört yüz sayfa, dörtte birini okudum. Evet, dört yüz sayfaymış. dörtte birini okudum bunda. Bununla beraber dokuz kitap olacak eğer hepsini okuyabilirsem. Bence sağlam güzel bir ay olacak. Arkadaşlar benden bugünlük bu kadar. Umarım güzel bir video olmuştur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.